Sen benim endüstri mühendisi olduğumu biliyor musun? Ha?
Aa.
Şimdi öğrendin. Sen benim mesleğimi niye yapmadığımı biliyor musun? Ofiste çalışmayı sevmiyorum.
Sana yanlış düşündüğünü kanıtlayacağım. Kalk.
Vallahi çok hoş. Ben burada çalışırım. Kahvemi alır orada çalışırım. Hatta orada toplantımı yaparım.
Ne olmuş biliyor musun? Petrol ofisi çalışanlarına kardeşlerine tahammül edebilmeleri için özel bir uygulama çıkarmış biliyor musun? Evet, ondayım.
Ya.
Önce sen bütünsel esenlik uygulaması sayesinde akşamları birebir spor antrenmanımı ayarlıyorum. Sonra da meditasyonu patlatıyorum. Sonra da misler gibi uyuyorum Nursena.
Normalde benimle meditasyon yapmaz. Ay ne güzel ya. Burada çok insan var. Benim sabahtan akşama gördüğüm tek yüz Ayşenur. Mecbur değilim. Mecbur muyum?
Hayır değilsin.
Yuh artık kafa sesimi de duyuyor ya. Oo.
Ya.
Oyun sektöründe de mi girişimleri var ya? Tut!
Sen sadece oyun girişimleri mi var zannettin? Dijital finansal çözümler sunan girişimleri de var.
Dijital finansal. Sen bu kelimeleri ne kadar güzel kullandın. Sen pazarlamacı olsana ya.
Tamam.
Ne kadar fazla izin günlerinin olduğunu biliyor musun?
Biliyorum. Hatta sana bir şey söyleyeceğim. Daha çok moralim bozulacak. Bu yasal sürenin üzerindeki izin günlerini alışveriş çeki falan haline getirebiliyorlar burada. Yani harca harca bitmiyor.
Abi ben de Yılmaz Sisters'dan izin talep edeceğim.
<laughs>
Güzel yer çalışmak için ha. Hoşuma gitti. İ K ne taraftaydı ya? Açıkçası sektöründe lider ve girişimin öncüsü olan şirketinizde çalışmayı çok isterim.
Kariyer fırsatlarımızı Petrol Ofisi sosyal medya kariyer sayfalarımız üzerinden takip edebilirsin.
Başvuracağım ama buradan.
Tabii ki.
Haberiniz olsun.
Tamamdır.
Nursena Yılmaz ben, endüstri mühendisiyim.
İnceliyor olacağız. Çok memnun olduk Nursena Hanım.
Teşekkürler, sağ olun. Ayşenur, ben ikna oldum abi. Ben ikna oldum. Aa helal sana.